Muğla'nın Bodrum ilçesinde, Hamdi Akın'ın kullandığı golf arabasından virajda oturduğu arka koltuktan yol kenarına savrularak ağır yaralanan Türkiye İhracatçılar Meclisi, TİM, eski başkanı ve iş insanı Oğuz Satıcı'nın, yoğun bakımda tedavisi sürüyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. TİM eski başkanı ve iş insanı 56 yaşındaki Oğuz Satıcı, geçen 11 Mart gecesi, saat gece 12.15'te Bodrum'da bir otelin bahçesinde, Hamdi Akın'ın kullandığı yanında Oktay Kaynarca'nın oturduğu 4 kişilik golf arabasının arkasında yolculuk yaparken beklenmedik bir kaza yaşandı. Akın'ın kullandığı golf arabası viraja girdiğinde arka koltukta oturan Satıcı, yol kenarına savruldu. Başını yere çarpan Satıcı, yaralandı. Çevredekiler tarafından özel araçla ilçedeki bir özel hastaneye kaldırılan Satıcı'nın beyin kanaması geçirdiği belirlendi. Ameliyata alınan Satıcı, yoğun bakımda tedbir amaçlı uyutuldu. Satıcının tedavisi sürerken yakınları ve çalışma arkadaşları, sık sık hastaneye gelerek doktorlarından durumu hakkında bilgi alıyor. Global Yatırım Holding Yönetim Kurulu üyesi ve eski Türkiye İhracatçılar Meclisi, TİM, Başkanı Oğuz Satıcı, geçen Perşembe akşamı Bodrum'da konakladığı turistik tesiste, tesis içi ulaşımda kullanılan golf arabasından düşmesi sonucu beyin kanaması geçirdi. Kafatasında kırıkla olan Satıcı, Bodrum Amerikan Hastanesi'nde ameliyata alındı. Başarılı geçen operasyonun ardından Satıcı yoğun bakıma alındı. Doktorları, Satıcı'nın iş dünyasından yakın dostlarına, Oğuz Bey'i şu anda uyutuyoruz. Pazartesi günü uyandırıp durumuna bakacağız, bilgisini verdi. Oğuz Satıcı'ya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.